Hadi arkadaşlar bir klip daha çekeyim çünkü aklıma gelmemiş o video anında. Ne deniyor? Bir de Roblox açılanların üstünde siyah bir şeritte bu sorunla Roblox'a iyi erişim sağlayamıyorsanız bu sorunla aktif olarak ilgileniyoruz gibi bir şey yazmalı. Yani büyük ihtimal hacklendi desem yani yine de sadece noob olurduk falan çok çökebilirdi de ama o zaman da şey olabilirdi. Ne deniyor ona? Arkadan Brawl Stars sesi gelirse üzgünüm ama Brawl Stars oynuyorum arkadan da. Büyük ihtimal PlayStation'a başladı ya şeyler. Artık PlayStation'da da başladı ya. Bildiğim kadarıyla bir tane tweet varmış. Yani ben bakmadım. Duyduğum videolardan yürütüyorum. Bir tane tweet varmış. Ve o tweette de çok fazla PlayStation'lı kişi oynarsa oyunu çökme şansı olabilirmiş demişlerdi ama ya ben bilmiyorum valla. Birilerinden duydum. Öyleyse zaten hafta sonu çocuklar falan hepsi oynar. O yüzden de çökmüş olabilir ama başka bir sıkıntı da olabilir. Hani tahminleriniz veya neden çöktüğünü biliyorsunuz veya tahminleriniz varsa yorumlara yazın. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar tek diyebileceğim Roblox dün de böyle çöktü. Bugün de yine çöktü. Ceyhun diyor ki Roblox eklendi. Ne deniyor ona? Ben Pet Simulator X oynarken eklendi dedi. Ben de dün bir tane tırmanma oyunu oynarken eklendi Roblox. Attı beni oyundan sonra 503 bilmem ne bilmem ne dedi. Şimdi de Roblox'a bakalım. Bakın Connect server, bizim serverlerimizde bir hata mı hack mi ne olmuş sanırsam. O yüzden retry deyince de bir şey değişmiyor. Yani Roblox kısacası ekleniyor bugünlerde. Bozuluyor. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Düzelir en yakın zamanda inşallah.